Hepinize merhaba arkadaşlar. En komik challenge'lara devam ediyoruz. Bunları çok beğeniyorsunuz. Yorumlarda da zaten çok güzel olmuş falan diyorsunuz. Ve bu sefer de FIFA 18'deki en komik anlara izleyeceğiz bugün ve başlıyoruz. Oha Kante. Ben şu an şoktayım. What? <laughs> Oy, bence bu YouTube atmayayım ya. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. 28 abone olduk. Sizi çok seviyorum. <laughs> Çok sapık yani şey bir şey. Arkadaşlar yorumlara Kayhan yazıp isminizi diğer videoda okumamı istiyorsanız yorumlara Kayhan yazın. Oha. Niye? Niye? Ne diye niye diyorsun sen? <gasps> Armut. Armut. Görmedim. <laughs> Evet arkadaşlar, telefonu kapattım çünkü video bitti. Bu tarz videolar istiyorsanız 5 like ve üstünde bu serinin devamı gelecek. Yorumlarda PUBG Mobile'in hani en komik şeyini yazmıştım. 2 yorum gelmiş. İkisi de çok güzel olmuş yazmış. Böyle devam edin yazmaya. Bu serinin devamının gelmesini yineden istiyorsanız lütfen 5 like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.